Evet arkadaşlar, burası da Aya Nikola Rum Manastırı dedikleri yer. Listeme baktım. Görülmesi gereken yerlerde burası da var. Tarihi bir yapı. Merak ettiğim için geldim. Bakıyorum. Girişi tam bir gotik mimari bina. Şöyle bakalım, arka tarafta giriş kapısı yıkılmış. Camlar da açık. Değişik. Görüyorum bir tane bile güvenlik kamerası yok. Acaba buralarda neler oldu? Geçmiş zamanlarda. Bir zaman kayması yaşasak da şöyle bir elli yıl ön, elli çok erken oldu ya. Bir yüz yıl veya bir iki yüz yıl geriye gitsek kim bilir buralarda neler yaşanmıştır diyeceğim. Buraya sürgüne çok fazla Bizans döneminde, Türk döneminde bayağı insan geldiğini okumuştum. Buraya sürgün gelen insanlar olmuştur diyeceğim. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, burası da bildiğim kadarıyla yabancılar mezarlığı. Yani gayrimüslim mezarlığı. Öyle bir yer. Göstereyim size. Yani Büyükada'ya geldiğinizde ziyaret edeceğiniz yerlerden bir tanesi de burası olsun. Tarihi değeri var diye çekiyorum. Yoksa yabancılarla işimiz yok.
Rum Ortodoks.
Kabristanlığı yazıyor. Şöyle yakınlaştırayım. Gerçi bozdu video ama şöyle göstereyim size genel olarak. Rum Ortodoks Kabristanlığı Büyükada'ya geldiğinizde ziyaret ediniz. Tarihi yapı olarak güzel. Arkadaşlar, Latin Katolik mezarlığı diyor burası da. Aynı mezarlığın devamı galiba. Öyle bir çekeyim dedim. Arkadaşlar burasının neresi olduğunu bilmiyorum ama Illuminati simgelerinden diye düşündüğüm birkaç bir şey var burada. Konuya da girmiş olduk. Değişik bir yer. Yazıyordur buralarda bir yerlerde ama bilmiyorum neresi burası. Evet arkadaşlar, şimdi Büyükada gezimiz Ayyorgi Kilisesi'ne çıktık. Gördüğümüz bir şey var. Sıkıntılı bir durum. Bizim insanımız gerçekten eğitim seviyesinden mi desek, başka şeylerden mi desek, sıkıntılı yani.
Ne konuda? Çevremizi temiz tutalım. Ama görüyoruz ki etraf gerçekten kötü durumda. Yani ben bu kadar kötü olacağını tahmin etmiyordum. Ama gerçekten kötü. Yani aşırı kötü değil ama bayağı kötü yani. Bayağı bir temizlik konusunda eksiyiz. Belli bir şey. Yani bu kadar, yani insan evinde davranmaz bu şekilde. Belli bir şey bu. Ama burada dışarıda çevrede rahat hareket ediyor. Çoluk çocuk herhalde biraz daha etkili bunlar. Ama sıkıntı. Onun dışında tarih, ada mükemmel. Yaşanacak bir yer. Mükemmel ötesi bir yer. Ben buraya daha ilk defa geliyorum hayatımda. yirmi sekiz yaşındayım. Ee, hata bende. Kabul ediyorum bunu. Kızıyorum kendime. Diye. Daha görmediğim çok yer var. Ama işte vakit sıkıntısı vesaire. Zaten hep vakit sıkıntısından olmaz mı yani böyle şeyler? Sürekli de ne olur? Gelemeyiz böyle yerlere. Sürekli bir eksik olur. Ee, ama gelmek lazım, görmek lazım. Bunlar bizim değerlerimiz. Ailecek gelmek lazım. Tek başına gelmek lazım daha rahat hareket etmek için. Onun dışında bir sıkıntı, problem görmüyorum. Ee, tarih mükemmel. Büyükada'dayız. Diğer adaları da tek tek gezeceğim ben. Ekstra. Ama şu an Büyükada'dayız. Ve tarih kokuyor her taraf. Yani mükemmel ötesi. Kayaların dizilimi bile çok farklı geliyor insana. Başka ülkede böyle güzellik olacağını hiç tahmin etmiyorum. Olamazdı zaten. Hayırlısı diyelim yani. Bundan sonra artık bir dahaki gelişlerimde farklı şeyler de yapacağım. Bu kısa bir video olsun istedim. Videonun sonuna birkaç resim de ekleyeceğim ben zaten ama ciddi manada çevremizi temiz tutalım diyelim. Görüşürüz.